İlim ve ilim adamı olmak değerli Müslümanlar. İlim çok önemlidir. Çünkü gerçek ilim kaynağını Allah Azze ve Celle'nin alim sıfatından alır. Yani ilim Allah'tandır değerli Müslümanlar. Bu da Allah Azze ve Celle'nin insanlar içinden Resuller, Nebiler, sahabeler, tabiinler, tebe tabiinler, selefi salihinler, nebiler seçerek ve onlara kitaplar göndererek bilmeleri gerekli olan şeyleri öğretmesi, onların da Allah'tan aldıkları bilgiyi insanlara aktarması şeklinde olur. Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelen hakiki ilim böyle olmuştur değerli Müslümanlar. İnsanların ilim öğrenmesi birdenbire olmaz. Yavaş yavaş, özümseye özümseye olur. Nitekim taallüm kelimesinin manası da budur. Taallüm bir şeyi mesele mesele, bir şeyin üzerine bir şeyi koyarak parça parça öğrenmeyi ifade eder değerli Müslümanlar. Yani taallümde özümseme ve öğrenilen şeyi iyice idrak etme vardır. Böyle olmadığı zaman da, yani ilmin birdenbire olması durumunda kişi onu kaldıramayabilir. Onun kıymetini asla değerini algılamayabilir. Halbuki yavaş yavaş öğrenmelerde çile vardır, zaman vardır, meşakkat vardır değerli Müslümanlar, zorluklar vardır. Aniden öğrenilen şeyler çabuk unutulmaya da mahkumdur. Değersiz olmaya da mahkumdur. Çünkü özümsenmemiştir, değer verilmemiştir. Subhanallah.